Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Yunus Suresi 15. ayet-i kerimeden 20. ayeti celileye kadar inşallah tefsir ve irab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinat. Müşriklere apaçık Kur'an ayetleri şüphesiz herhangi bir karışıklık olmaksızın açık bir şekilde okunduğunda قَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَائِنَا öldükten sonra dirilmeye ve hesaba iman etmeyen, mükafat ve sevaba inanmayanlar şöyle der. İ'ti bi Kur'anin gayri hâzâ. Ey Muhammed, bu Kur'an'dan başka bir kitap getir ki onda tanrılarımızı ayıplamak ve düşüncelerimizi küçümsemek gibi hoşumuza gitmeyen şeyler bulunmasın. Ev beddilhü veya azap ayeti yerine rahmet ayeti, tanrılarımızı ayıplama yerine methedici şeyler ve haramların yerine helalleri koymak suretiyle bu Kur'an'ı değiştir. Müşrikler bunu sadece alay ve eğlence yoluyla söylediler. Bu ayet Mekke halkından Kur'an ile alay edenler hakkında indi. Onlar şöyle demişti. Ey Muhammed! İçinde senden istediklerimiz bulunan bundan başka bir Kur'an getir. Kul ma yekûni li en übeddilehu min tilgâi nefsi. Ey Muhammed, onlara de ki benim kendiliğimden ondan bir şey getirmem veya onu bozmam doğru değildir. Bu bana yakışmaz. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Ben sadece Rabbimin bana vahyettiğine uyarım. Ben vazifeli bir kulum. Tebliğ edici bir peygamberim. Allah'ın risaletini size tebliğ ediyorum. İnni ahâfu in asaytu Rabbi azâbe yevmin azîm. Şüphesiz onun emrine uymadığım ve vahyettiğini değiştirdiğim takdirde kıyamet gününün korkunç azabından korkarım. Bu bölüm önceki bölümün de sebebi mahiyetindedir.
Kul lev şâ'allahu mâ televtühü aleyküm. Ey Muhammed, onlara de ki, Allah dileseydi ben bu Kur'an'ı sizlere okumazdım. Ben bunu sırf onun dilemesiyle okudum. Ve lâ edrâküm bih. Allah da onu benim lisanımla size öğretmezdi. Çünkü Kur'an benim icadım değil, onun katından indirilmiştir. Fakat lebisse fîküm umuran min kablihi. Şüphesiz Kur'an'dan önce 40 sene gibi uzun bir süre aranızda yaşamıştım. Bu süre içerisinde o Kur'an'ı ben biliyordum, ne de onu size okuyordum. Efela te'akilun. Böyle mucize bir kitabı Allah'tan başkası tarafından olmayacağını anlamanız için aklınızı kullanıp da düşünüp tefekkür etmiyor musunuz? Kafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğuşundan o kana kadar ki, o ana kadar ki davranışlarını görmüşlerdi. Onun bütün hallerini hiçbir kitap mütalaa etmediği, herhangi bir hocanın talebesi olmadığını ve kimseden bir şey öğrenmediğini biliyorlardı. 40 sene geçtikten sonra onlara bu yüce kitabı getirdi. Bu kitap usul ilminin en güzel kaidelerini, ahkam ilminin inceliklerini, ahlak ilminin güzel nüktelerini ve geçmiş milletlerin kıssalarındaki sırları ihtiva etmektedir. Alimler ve edebiyatçılar onun benzerini getirmekten aciz kalmışlardır. Aklı selim sahibi herkes bilir ki bu özellikleri taşıyan bir kitap vahiyden başka bir yolla meydana gelmez. Femen ezlemu mimmen iftara alallahi kiziben. Bu bir inkar sorusu olup olumsuzluk manası ifade eder. Yani Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim hiçbir kimse yoktur. Bundan maksat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yüce makamından yalan bir söz çıkmayacağını ifade etmektir. Çünkü müşrikler bu Kur'an'ı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından uydurulduğunu iddia etmişlerdi. Ev kezzebe bi ayatihi, Peygamberin getirdiği hakkı yalanlayanlardan daha zalim kimse yoktur. İnnehu la yuflihul mücrimun. Bilesiniz ki günah işleyenler ve yüce peygamberi yalanlayanlar mutlu olmazlar. Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yadurruhum ve lâ yenfe'uhum. Bu cümle müşriklerin çirkin davranışlarını açıklar. Yani onlar herhangi bir yarar sağlamayan veya bir zararı savamayan cansız putlara tapıyorlar.
Ve yekulûne hâulâi şüfe'âuna indallah. Onlar görmeyen ve işitmeyen taşlar olmalarına rağmen putların kendilerine şefaat edeceklerine inanıyorlardı. Kul etunebbi'ûnallâhe bimâ lâ ya'lemu fis-semâvâti ve lâ fil-ard. Ey Muhammed, o müşriklere de ki, göklerde veya yerlerde Allah'ın tanımadığı herhangi bir ortağı veya şefaatçi mi ona bildiriyorsunuz? Halbuki Allah'ın bilgisi bütün kainatı kuşatır. O, gayıpları çok iyi bilir. Bu soru müşriklerle alay ve eğlence için sorulmuştur. Sübhanehu ve Teala amma yüşrikûn. Yüce Allah zalimlerin söylediklerinden ve müşriklerin ona isnat ettiği şeylerden uzak ve mukaddestir. Ve mâ kânen nâsu illâ ümmeten vâhideten fahtelefû. İnsanlar Hz. Adem Aleyhisselam'dan Hz. Nuh Aleyhisselam'a kadar bir tek dine mensup idiler. O da İslam diniydi. Daha sonra dinleri hususunda ihtilafa düştüler ve gruplara ayrıldılar. Adem Aleyhisselam ile Nuh Aleyhisselam arasında 10 nesil vardı. Hepsi de İslam dinine mensup idiler. Daha sonra insanlar arasında ihtilaf çıktı, putlara ve heykellere tapıldı. Bunun üzerine Yüce Allah müjdeleyici ve uyarıcı peygamberler gönderdi. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ. Allah'ın hükmü cezanın kıyamet gününe ertelenmesi şeklinde tecelli etmeseydi لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ ف۪ي مَا ف۪يهِ يَخْتَلِفُونَ. Dinde ihtilafa düşmeleri yüzünden mutlaka cezaları dünyada çabucak verilirdi. Ve yekûlûne levlâ unzile aleyhi âyetun min rabbih. O inatçı kafirler geçmiş peygamberlere verilen deve, asa ve el mucizeleri gibi bir mucize Rabbinden Muhammed'e de indirilseydi ya diyorlardı. Fegul innemel gaybu lillah. Onlara de ki gayıpla ilgili hüküm Allah'ın elindedir. Mucizeleri ondan başka hiçbir kimse getiremez. Ben sadece bir tebliğciyim. فَانْتَظِرُوا اِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ. Allah'ın aramızda vereceği hükmü bekleyin. Ben de onu bekleyenlerdenim buyurmaktadır Allahu Teala bu sayfadaki ayeti celilelerinde. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Evet, vav atıf izâ zaman zarfı ve aynı zamanda cezmetmeyen şart edatlarındandır. Tütla mazi, meçhul mazi, Aleyhim mef'ulü bi gayri sarih. Ayatüna ise tütla'nın naibi faili ayatü merfu muzaf na muzafın ileyh beyinatin hal mansup nasb alameti kesra gale mazi fiil ellezine ismi mevsul mebni mahallen merfu galenin faili la yercune'deki la nefi edatı yercune fiili muzari merfu alameti bisübutunun vav onun faili. Ligaena dediğimiz zaman da bu da mef'ul bisarih ligae muzaf na zamir muttasım mebni fi mazer muzaf ileyh İ'ti emir fiil evet faili vücube müstetir ente bi Kur'an'ın mef'ul bi gayri sarih gayri hada bu da izafetle beraber muzaf muzaf ile beraber hal mahallen mansup. Ev beddilhü ev atıf beddil yine emir fiil. Sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente hü de mef'ul bis sarih. Kul ma yekûnü, kul emir fiil, ma nefi edatı, yekûnü fiil muzari merfu, li mef'ulü bi gayri sarih. En übeddilehu dediğimiz zaman da en nasb edatı übeddile muzari fiil. Dolayısıyla <clears throat> bu müevvel mastar da übeddilenin faili enedir, vücube müstetir. Bu cümle ise yekûnünün failidir. Min ligai dediğimiz zaman o da mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzaf nefsi, o da izafetle beraber nedir? Mef'ulü bi sarih. İn ettebi'u in nefi edatı ettebi'u yine muzari fiil faili vücube müstetir ene İlla istisna ma burada mef'ulü bis sarih. Yuha ise muzari meçhul naib faili müstetir hüve ileyye mef'ul bi gayri sarih. İnni innehu müşebbehe ye zamir muttasım mebni fi mahalli nasb ismi inne ehafü muzari fiil faili vücube müstetir ene cümle innenin haberi mahallen merfu. İn şart edatı asaytü mazi fiil sükun üzere mebni tü zamir muttasım mebni fi mahalli raf fail rabbi mef'ul bi gayri sarih. Azab-ı mef'ul bi sarih yevmin evet azab-ı muzaf yevmin muzaf ileyh azimin de yevminin sıfatı.
Kul emir fiil, lev şart edatı cezmetmeyen şa'e mazi fiil, fetha üzere mebni Allah onun faili merfu ma nefi edatı televtü burada mazi fiil, televtü mazi fiil, sükun üzere mebni tü onun faili hü mef'ul bis sarih aleyküm mef'ul bi gayri sarih ve la edra dediğimiz zamanda vav atıf la nefi edatı edra yine mazi fiil faili müstetir hüve küm mef'ul bis sarih bihi mef'ul bi gayri sarih. Fekat dediğimiz zamanda fe takibiye kat ise tahkik edatı lebistü mazi fiil sükun üzere mebni tü zamir mutasım mebni fi mahalli raf fail. Fiküm mef'ul bi gayri sarih umuran zaman zarfı mef'ul bi sarih min kablihi mef'ul bi gayri sarih. Efela ta'gilun e istifam fe atıf la nefi edatı ta'gilun fiili muzari merfu rafalameti müsbutunu vav faili. Femen fe istinafiye men istifam ismi ve müpteda mahallen merfu evzlemü haber merfu alameti damme mimmen iftira dediğimiz zaman mimmen mef'ulü bi gayri sarih haberin mamülü iftira mazi fiil hüve onun faili alallahi mef'ulü bi gayri sarih kiziben mef'ulü mutlak mansup nasb alameti fetha ev atıf kezzebe mazi fiil fetha üzere mebni faili müstetir hüve bi ayatihi izafetle beraber mef'ulü bi gayri sarih. İnnehu İnne hurum şebbe bil fiil zamir muttasım mebni fi mahalli nasb ismi inne la nefi edatı yuflihu muzari fiil el mücrimun yuflihunun faili merfu alameti vav la yuflihul mücrimin cümlesi ise innenin haberi mahallen merfu. Ve ya'budune min dunillahi vav istinafiye ya'budune fiili muzari merfu alameti bisubutunun vav faili min dunillah mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzaf leh ma mef'ulü bi sarih mahallen mansup la yadurruhum la nefi yadurru muzari fiil faili müstetir huve hum mef'ulü bi sarih ve la yenfe'uhum onun üzerine matuf muzari fiil faili huve hum mef'ulü bi sarih ve yegulune vav atıf yegulune muzari fiil merfu alameti bisubutunun vav faili haulâi ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda şüfe'â'ü haber merfu muzaf na muzaf ileyh indallahi o da haberin mamülü muzaf muzaf ileyh.
Kul emir fiil, ismi üzerine mebni, fail vücube müstetir ente. Etünebbi'üne istifham, tünebbi'üne muzari fiil, merfu alameti sübutun ve faili Allah mef'ulü bisarih, bima mef'ulü bi kaysar la nefi edatı ya'lemu muzari fiil, merfu alameti damme, fail müstetir ve fis semavati mef'ulü bi kaysari. Ve la fil ardda onun üzerine nedir? Matuf, vav atıf la nefi edatı fil ardı fis semavat üzerine matuf. Subhanehu mef'ulü mutlak, onun fiilini takdir edebilirsek mesela yüsebbihu sübhanehu diye ne yapabiliriz? Takdir edebiliriz. Ve Teala vav atıf Teala mazi fiil faili müstetir hüve amma mef'ulü bi gayri mahallen masup yüşrikün fiili muzari merfu alameti bisbutunun vav faili ve ma kânen nâsü vav istinafi emane fi kâne mazi fiil nakıs ennâsü kânenin ismi merfu alameti damme illa istisna ümmeten <clears throat> kânenin <clears throat> haberi mansup. Aynı zamanda mevsuf vahideten onun sıfatı. Fahtelefu dediğim zaman fe atıf, fehtelefu mazi fiil damme üzere mebni vav faili ve levla kelimetün vav atıf la şart. Levla şart edatı. Kelimetün müpteda merfu alameti damme sebakat burada mazi fiil faili müstetir hiye min rabbike mef'ul bi gayri sarih. La guziye'deki lam cevapta geldi. Guziye mazi meçhul. Evet, beynehum mef'ul bih gayri sarih muzaf muzaf ileyh. Fîmâ mef'ul bih gayri sarih. Fihi yine mef'ul bih gayri sarih. Yahtelifûne muzari fiil merfu alameti sübutunun vav onun nesidir? Failidir diyoruz. Evet. Ve yegulûne vav atıf yegulûne fiil muzari merfu alameti bisübutunun vav faili. Levla tahsis edatı ünzile mazi meçhul aleyhi mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup ayetün naibi fail min rabbihi de mef'ulü bi gayri sarih. Fegul fe rabıt kul emir fiil. Evet. İnnemâ dediğimiz zaman da o da kâfe el mükafe. Evet. El gaybü müpteda merfu raf alameti damme lillahi şibi cümle olarak harf cerden dolayı mecrur mahallen merfu haber. El gaybünün haberi. Fenteziru fe burada rabıt inteziru emir fiil.
Mebniyün bi hasfin nun, vav onun faili, inni, innehu müşebbehe bil fiil, ye, innenin ismi mahallen masub, ma'aküm mef'ulü bi gayri sarih, minel müntezirine şibi cümlesi ise innenin haberi, mahallen merfu, ma'akümde müntezirinenin önüne geçmiş olan mamüldür diyoruz ve burada bugünkü dersimizin de irabını tamamlamış olduk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam, ilellika inşallah.